Zeynep'ciğim, 571 şarkısını okuyacak mısın? Dinliyoruz, mikrofon senin.
571'de bir güneş doldu. Aldı Muhammed'dir ilk sözü ümmet. Babasıdır Abdullah, annesidir Amine, süt annesi Halime, doldu cennet evine. Bastı 6 yaşına, kaldı bir gün yattı başına.
Başına, öyle miydi devamı?
İnci bir gün annesi, süt annesi Halime, doldu cennet evine.
Evet.
Babasıdır Abdullah, annesidir Amine, süt annesi Halime, doldu cennet evine.
Bunu kim öğretti sana?
Şarkıyla babamla öğreniyoruz.
Babanla öğreniyorsun. Babana da teşekkür ediyoruz. Çok güzel öğretmişsiniz. Zeynep de çok güzel okudu. Çok mutlu oldum. Ben de eşlik ettim sana Zeynep'ciğim. Zeynep'e teşekkür ediyoruz.